SELAM ARKADAŞLAR, BEN MURAT YvonneStrahovski. KANALIMA HOŞ GELDİNİZ. NASILSINIZ? UMARIM İYİSİNİZDİR. BUGÜN SİZLERLE ARKADAŞLAR BATTLE PRIEST TANITIM YAPACAĞIM. İLK ÖNCE BU ÇARIN İTEM TANITIMINI VE SKİLL STAT TANITIMINI YAPACAĞIM. BUNDAN SONRA DA BATTLE PRIEST İLE İLGİLİ KOMBODUR. ONUN DIŞINDA HANGİ JOB'A KARŞI NE YAPMANIZ GEREKİR? BU TARZDA BİR 10 VİDEOYA KADAR VİDEO ÇEKECEĞİM. ONDAN SONRA DA KIŞ BOYUNCA PK VİDEOLARIYLA KARŞINIZDA OLACAĞIM ARKADAŞLAR. BELKİ BAZEN FARM VİDEOLARI DA ATARIM. ŞİMDİLİK BÖYLE DEVAM EDELİM. ARKADAŞLAR ÖNCELİKLE VİDEOMA BAŞLAMADAN ÖNCE KANALIMA ABONE OLUP BİLDİRİMİ DE AÇARSANIZ BENİM İÇİN GÜZEL OLUR. YENİLİKLERDEN HEMEN HABERDAR OLURSUNUZ. ŞİMDİDEN SEVGİLER, İYİ SEYİRLER. EVET ARKADAŞLAR, BU ÇARIMIZ 83'E REP 4. GÖRDÜĞÜNÜZ ÜZERE ŞÖYLE İLK BİR HP SETTE BİR ÖLÇÜM YAPMAK İSTİYORUM SİZLERİN HUZURUNUZDA. TAMAM. SAF HP'Sİ TAKILARLA BİRLİKTE 7400. UNDİ SETLE TABİİ Kİ. ŞİMDİ BİR UNDİ'MİZİ ALALIM. 11.848. ÇOK GÜZEL. GERÇEKTEN ÇOK GÜZEL. SKİLL'LERİ DİZECEĞİM DEDİM AMA ZATEN NADİR ABİ DEĞİŞTİRMEMİŞ HERHALDE. ARKADAŞLAR ÖNCELİKLE KARAKTERİMİZİN YENİ İSMİ HAYIRLI OLSUN. BU KARAKTERLE KIŞ BOYU KARŞINIZDA OLACAĞIM. ŞİMDİLİK ARKADAŞLAR İLK ÖNCE BATTLE PRIEST OYNUYORSANIZ OLMAMASI, YANİ KESİNLİKLE OLMASI GEREKEN BİR ŞEY UNDİ SETİNİZDİR. 7 Lugias, 7 SS KALKAN, 8 FABRİKSİ ŞİMDİLİK SİZİ İDARE EDECEKTİR. ONUN DIŞINDA HP ALMAK İSTİYORSANIZ DUAL HEROES 3 TAKMANIZ GEREKİYOR. ŞU AN FAV 3, BU DA HEROES 3 OLACAK. SOS 3'ÜMÜZ VAR, ÇOK İYİ. NEK 2'MİZ VAR, LİL 3 VAR, LİL 3 VAR. GERÇEKTEN MÜKEMMEL ŞU AN TAKILARIMIZ. SADECE TEK EKSİĞİMİZ ŞURADAKİ HEROES 3. ONUN DIŞINDA CHAR ŞU AN MÜKEMMEL ARKADAŞLAR. TABİİ Kİ BUNLAR ŞU AN DEFANS KIRILMIŞ AMA BEN HP'DEN TARAFTARIM. BUNLARI ATAK KIRDIK. BUNLARI DA NORMAL DEFANSTAN BEN YANAYIM. ÇÜNKÜ BUNLARIN DEFANS OLUP ASAS VE WARRİOR DEFANS OLUP BUNLARIN DA HP OLMASI LAZIM AMA ŞU ANDA MÜKEMMEL. AP OLUP DEF ALMASI BURADAN ÇOK GÜZEL. CANIMIZ ZATEN TAKILARDAN GELDİĞİ İÇİN HP 150 VERİYOR, 10 NUMARA. ZATEN PERİ'DEN BİR ŞEY GELMİYOR. ARKADAŞLAR ŞİMDİ GELELİM TANITIMA.
Şimdi itemleri gördünüz zaten. STR setle bakalım kaç olacak bizim AP'miz. Sosumuz zaten takılı. Şunu da verdim ha. Bakın full STR char şu an. Char şu an full STR 9467 HP'si var. Defansımız kaç? 1042 bak. Hiçbir şekilde anti def yok. Şu an char'ın defansı 1042, AP'de 3679 ve ASC basılı olmadan. Eğer şu an ASC falan bassam da kaç olur? İşte 3800'ü zorlar gibime geliyor. Yine 3750 falan olur. Arkadaşlar şu an bu itemlerle char mükemmel. Bu itemleri dizerseniz gerçekten güzel bir BP Priest sahibi olursunuz. Güzel PK'lar atarsınız. Tabii ki kendinizi geliştirme şartıyla. Öyle çok item aldım, İşte ben herkesi keserim mantığıyla oynarsanız hiçbir yere gelemezsiniz. Hiçbir zaman 2v1, 5v1, bir parti 1 oynayamazsınız. Ama sıkıntı yok. Karşınızda Murat var. Size bütün tecrübelerinden yararlanmanız için videolarla karşınıza çıkacak. Arkadaşlar şimdilik ilk önce sizi char'ın full def halini yapıp öyle oynamanızı göstereceğim. Arkadaşlar İronikimizi taktık, glass'ımızı taktık, elimizi CS'mizi taktık. Bak şimdi. Bir tane atıyorum. Bir telli takayım, hiç fark etmez sizin. Ya da bir tane club takayım. Bak. Defansım 1260. Elimdeki artı 3 CS. Kalkanla defansım 1463. Şu an bu karakter Int Priest'tan daha kaliteli ve daha güçlü arkadaşlar. Şimdi sizin buradaki öğrenmeniz gereken tek şey şudur. Int Priest hantaldır arkadaşlar. Çok yavaştır, hantaldır. Bak ama Battle Priest'te öyle değil. Battle Priest'te biraz daha serisin. Yani çok serisin açıkçası. Şu kalkanını tak, şu talyanı kullan. Ya mesela ben kendim için söyleyeyim arkadaşlar. Elimde CS olsun. 30 tane warrior beni bu char'la kesemez. Iron Neck'im olsun. Beltim yine bu, yani bu char'daki itemler olsun. 30 tane warrior beni kesemez. DB olduğum sürece. Her türlü de iddiasına girerim arkadaşlar. Bak 30 tane rahat warrior beni kesemez. Tek warrior ama priest olmadan. Masifimi atarım abi. Çoğunluk item hangisiyse ona göre talyamı takarım. CS'mi de takarım. Masifimi de atarım. O adamların bana vuracağı damage 150, 200, 250 belki. Yani maksimum 400 diyorum. 400 bile vurmaz da. Yani 300, 250-300 arası vurur bana. Maksimum damage. Bende de 10k heal var. Elimi düşüremez kolay kolay. Çok aşırı makro kullanmadıkları sürece benim elimi hayatta düşüremezler. Ve ben yerimde sabit duran bir insan değilim. Sürekli slide atıp öyle oynayan bir insanım. Rahat bir şekilde 30 tane varıyor bu char'ı kesemez. Bak bu kadar da emin konuşuyorum. Yılların bana verdiği tecrübeyle bu kadar emin konuşuyorum. Şimdi arkadaşlar statlardan bahsedeceğim size. Skill statları göstereceğim. Yani bir char'ınızı açtınız, BP Priest oynayacaksınız. Nasıl bir skill dağılım yapmalısınız? Bunu bana çoğu videomda yorum olarak soran arkadaşlar var.
Arkadaşlar, eğer CZ oynuyorsanız 83 ve rep üstüyse charınız 255 STR sekmez bu. 178 int, gerisi full HP'dir. Eğer base'de oynuyorsanız, 69 level olarak base'de oynuyorsanız 255 STR vermeyin. 78 int verin. STR'nizi biraz daha az verin. İşte 225-230 arası. Gerisini HP veriyorsunuz arkadaşlar. Base'de HP çok önemli. HP def çok önemli. AP'niz biraz az olsun ama HP definiz çok olsun. Onun dışında arkadaşlar şu an char buff. Char'da 73 buff verilmiş. Bu skill statlar sıfırlanacak tabii ki. Kesinlikle 83 PK satmak istiyorsanız M15 açılacak. Şu an bu char'da açık değil. Bu char'da da açık olacak. Şu M15 Master M15 açılacak. SC kullanıyorsanız da bu char kesinlikle DB olacak. CZ'de buff priest olmayacaksınız. Kesinlikle DB olacak. Ama şu an buff priest'te oynanır arkadaşlar. DB olursanız artınız şu olur. İşte dediğim gibi 30 warrior vs 1 atarsınız. Ama DB olmazsanız yine zorlarsınız sınırları. 5 warrior falan, yine bir 10 warrior diyeyim rahat. Ama çok seri atak yapamazsınız yani. Böyle hemen silah çıkart dalma yapamazsınız ama defansta 10 warrior'a karşı karşılık verebilirsiniz. Belki bunun yanına bir Hanguk alınır. Malislersin adamı, hel atıp sürekli damage çıkartırsın ama dediğim gibi biraz player'lığınıza bağlı burası, bu kısım. Arkadaşlar şimdi stat skill'lerimizi de gösterdiğimize göre normal orijinal statlarda yine böyle yapabilirsiniz. Undi açın, Malice açın. Yeterli şu an. M15 bile olsa yine buff oynayarak M15 açıp char buffken de oynayabilirsiniz. Hem farm hem PK atabilirsiniz. Böylelikle şimdiden arkadaşlar sizlerden bir ricam olacak. Tekrardan söylüyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bu arada arkadaşlar 2000 abonede dövme çekilişi yapıyorum. 3 tane şanslı arkadaşa 250 TL değerinde dövme yaptırıyorum. Sağ olsun Çağatay Murat Tatto sponsorum oldu. Instagram'ını YouTube videosunun altına yapıştırırım. Teşekkür ediyorum ona buradan. Onun dışında arkadaşlar başka size tanıtacağım, göstereceğim bir şey var mı diye bakıyorum. Şu anlık yok. Full AP gösterecektim herhalde. Full AP'yi zaten gördünüz. Alınması gereken itemlerden bahsedeceğim bu arada. Onu unuttum. Onu söyleyeceğim size. Şimdi arkadaşlar aslında öncelik alınması itemlerde gereken şudur. Bakın. 2 Iron Neck, Glass Belt iş yapar. Iron Belt de olur ama ben Glass Belt tavsiye ediyorum size. Çünkü bunun o int 20 bonusu çok önemli arkadaşlar. Bak. Şöyle gösterebilirim. Bunda int var mı? Bunda yok. Gördüğünüz gibi bakın. 650 mana oynatıyor bak. 600, 635 650 arası bir mana farkı var. Çok güzel.
Bu yüzden Glass Belt 3 yaparsanız, bir de Iron Neck 3 yaparsanız sizin için çok çok iyi olur. Eğer o kadar bütçeniz yoksa yine takılarınız bunlardır. Mesela burayı artı bir neck artı bir glass alabilirsin. 3 lilimi alacak paran yoksa, bütçen zayıfsa artı 1 alırsın. Sonradan artı 2, sonradan artı 3 yaparsın. Aynı şekilde Heros artı 1 tavsiye etmem. Eğer bütçen kısıtlıysa ilk etapta artı 2 dual favorin düşün ya da artı 1 dual favorin düşün. Sonra artı 2 favorin yap. Sonra 3 yap. Ondan sonra Heros Valor 3'e geç. Heros'un artı 1'i çöptür. Artı 2'sini ben yine kullanmam. Artı 3 olursa Heros Valor kullanılır arkadaşlar. Çünkü bu item'ın özelliği aslında buradan defans çok kırılıyor. Belki diyeceksiniz ya kardeşim 45-50 defans varken ben neden 25 def basayım, ama arkadaşlar Battle Priest'ın, STR Priest'ın en önemli özelliklerinden biri de resist olmasıdır. Bak şu resistlere baksana, şu an çok zayıf. Bir tane Heros olmasına rağmen SS kalkanımı takayım yine zayıf. Ya tamam, ben bunu Glacier Talia ile Lightning Talia ile tamamlarım. Yerine göre endekslerim onu ama arkadaşlar saf resist bizim için çok önemli. Öyle her skill'e kilitlenmemesi lazım karakterin. SVSC'miz yine var ama olsun. Yine de PK esnasındaki o kilit gerçekten sizi çok zor duruma sokabilir. Hangi pozisyondaysanız o pozisyonunuzu zorlayabilir. O yüzden dediğim gibi arkadaşlar takılarınız kesinlikle bunlar olmalı. Tabii ki de kendi karakterinize özgü takılar dizebilirsiniz. Mesela yan çarınız Andream'dır. Bir tane Andream'da da pres oynuyorsunuzdur. Orada farm PK atıyorsunuzdur. Bu takı Lil değil de Warrior Enlik olabilir. Artı 1 artı 2. Yine favorin takarsın. Glass Belt takarsın. Ya da paran çok varsa direkt 3 sos tavsiye ederim. Paran yine biraz daha çoksa tabii ki yanına bir set artı 2 set de tavsiye ederim. Sana bir glass bir Iron Neck tavsiye ederim arkadaşlar. Onun dışında 9 fabric setimiz var. Gördüğünüz gibi 9 fabric set kesinlikle olmazsa olmazı bir BP Priest'in. Şu Undi setiniz kesinlikle 8 olmalı. Eğer yine paranız varsa ve serverda 9 fabric set varsa EP kesinlikle bunları 9 olması lazım. SS kalkanı 8 olması lazım. Lugias'ın da 8 olması lazım. Bak bunlar arkadaşlar eğer bunu yaptırdığınız takdirde bu sizin gerçekten çok işinize yarar. Char'ınız ultra seviyede kaliteli olmuş olur. Şunların 9 olduğunu düşünüyorum da 8 SS kalkan 8 Lugias'sa gerçekten muhteşem devasa bir ölümsüz char olmuş olur. Şimdi arkadaşlar itemleri tekrar göstereyim. Tam anlamıyla itemleri göstermedim. Bilmeyen arkadaşlar için 3 dual Lilime, 2 Iron Neck, 2 Glass Belt, 3 Favorim var. 3 Heroes Valor var yine burada. Artı 3 CS'miz var. 7 DS kalkanımız var. 8 Hellbreaker var. Bu silah 9 olsa bu arada bizim AP 4500'ü görür gibime geliyor. Onun dışında bir tane artı 6 Large Breaker var. 3 STR White Dragon, 3 SOS, Onun dışında Lugias'ımız var. Bolca da Talya var. Bu arada arkadaşlar bunu belirtmeden geçemeyeceğim. Kesinlikle Talya kullanmanız gerek. Şu talyaları kullanın arkadaşlar. Talya candır. Şimdi arkadaşlar yavaştan ben PK'ya geçeyim ya da o size anlatacağım diğer videolara geçeyim. İnanın bir 10 videoluk resital video yapacağım. O 10 videoda artık BP Priest sorununa çözüm bulacağım arkadaşlar. Kendimce, yanlış anlamayın. Kimseyi burada küçümseyip ezmiyorum. Kimseyi bilgisiz yerine koymuyorum. Burada sadece kendi tecrübelerimden yararlanarak bu videoyu çekiyorum. Bunu bildireyim arkadaşlar. Ondan sonra şöyle yorumlarla bana gelmeyin. İşte sen kardeşim çok mu iyi biliyorsun? İşte şöyle mi olur, böyle mi olur, sana mı soracağız gibilerle gelmeyin. Burası benim şahsi kanalım. Şahsi bilgilerimi her türlü istediğim videoyu da bu kanalda yükleme gibi bir özgürlüğüm var arkadaşlar. Bunun bilgisini vereyim size. Videomu beğenip abone olursanız sevinirim. Dediğim gibi 10 tane video çekeceğim. Bunun içinde combo olur, hangi job'a karşı nasıl olur, detaylı detaylı böyle bir 10 video düşünüyorum. Yapacağım. Kalacak kanalımda. Bilgiye ihtiyacı olan arkadaşları da zaten direkt o videolara yönlendiririm arkadaşlar. Böylelikle de yararlı bir resital videosu yapmış oluruz. Şimdiden kendinize iyi bakın. Gününüz iyi geçsin diliyorum sizlere. Abone olmayı tekrardan söylüyorum, unutmayın. 2000 abonede dövme çekilişini kaçırmayın. Bu arada kimseyi amacım burada dövmeye şey yapmak değil, özendirmek değil. Hayatında dövmeye yer veren arkadaşlar için geçerli olsun bu video. Bunun da bildirisini veriyorum buradan. Görüşmek üzere arkadaşlar.